Merhaba arkadaşlar. Bugün size MeybuzSpor takımının transfer haberlerini söyleyeceğim. Şimdi videomuza geçelim. İlk oyuncumuz Arya Akbulut. Arya kariyerinin son zamanlarında stoper olarak MeybuzSpor'da geçiriyor. Ama kötü gidiyor. Bunun sebebi sizce ne? Evet arkadaşlar. Şimdiki oyuncumuz Ali Hamza Ay. Ali Hamza Ay kariyerinin son zamanlarını çok iyi geçiriyor. Hocası onu orta saha ve sol açık mevkilerinden birisine koyması bekleniyor. Acaba nereye koyacak? Evet arkadaşlar. Şimdiki oyuncumuz Ada Coşkun. Ada Coşkun kariyerini MeybuzSpor takımının orta sahasında geçiriyor. Ve çok iyi gidiyor. Bakalım kariyerinde nasıl olacak? Evet arkadaşlar. Şimdiki oyuncumuz İbrahim Yiğit Ay. İbrahim Yiğit Ay MeybuzSpor'un kalecisi. Hem kariyeri çok iyi gidiyor. Acaba kariyerinin ilerleyen zamanlarında nasıl bir kaleci olacak? Muslera'nın bile geçebilecek mi? Evet arkadaşlar, şimdiki oyuncumuz Yiğit Akbulut. Yiğit Akbulut MeybuzSpor'un santraforu ve takımında en iyisi. Acaba takımın en iyisi olmayı başka birisine kaptırabilecek mi? Bence kaptıramayacak çünkü kendisi çok iyi oynuyor. Evet arkadaşlar, MeybuzSpor takımının transfer gündemi böyleydi. iki bin yirmi iki güncel piyasa değerlerini de başka bir videoda göstereceğiz. Şimdi görüşürüz.